Yeni bir programla yine birlikteyiz. Bu programda yine ülkemizi, milletimizi yakından ilgilendiren konu başlıkları üzerinde e, götürmeye çalışacağız. E, son günlerde, özellikle son haftalarda Kürt ve Kürdistan'la ilgili e, dünyanın e, çeşitli merkezlerinden çok önemli açıklamalar yapılıyor. Çok önemli e, ifadeler kullanılıyor. Ee, özellikle Amerika'nın e, yani yakından takip edenler bilir, e, bugüne kadar e, yani Amerikan yetkililerinden bağımsız Kürdistan'la ilgili e, böyle e, hani elle tutulur bir e, açıklama, bir beyanat e, yoktu. Ancak son günlerde e, işte e, sanırım Türk devletinin e, içine girdiği bu eksen değişikliğiyle birlikte Amerika'da e, asıl e, amacını, asıl niyetini, yani bize göre iyi niyetini, yani e, Kürtler için bağımsız bir devlet oluşturmak istediği niyetini açık bir şekilde artık ifade etmeye başladı. Yani e, biliyorsunuz Amerika'nın e, Kürt ve Kürdistan'la ilgili daha çok işte Kürt hakları, Kürt tarafı, Kürtlerin e, demokratik talepleri e, vesaire şeklindeydi. Ancak e, son e, günlerde e, Amerikalı e, birçok yetkiliden e, bağımsız Kürdistan e, vurgusunu duyuyoruz. Bu önemli, bunun üzerinde duracağız. Kim ne dedi bağımsız Kürdistan'la ilgili? Bu çıkışlar nelerdir? Biliyorsunuz çağımızda e, basın özgürlüğünün olmazsa olmazı haberin e, vatanı yoktur. Yani bu özgür basının e, bir ilkesidir. Demokrasilerde e, bireye ve ondan giderek toplumun haber alma, bilgilendirme, aydınlanma özgürlüğünün temel ögesi ve anayasası da yani budur basının. Ancak e, hani biliyorsunuz e, Türkiye'de e, ya da işte İslam coğrafyasında ya da Kürdistan'ı işgal eden dörtlü zincir halkasının medyası e, daha çok e, kendilerine e, sunulan e, haber diye sunulan beyanatları, ellerine tutuşturulan beyanatları e, haber diye e, gelişme diye e, çıktıkları ekranlardan e, söylerler, okurlar, e, çıkardıkları e, o e, gazete parçalarında, e, o paçavralarda bunu ifade ederler. Yani aslında gazeteye benim e, son derece gazeteye, gazeteciliğe son derece saygım var. Ancak e, dediğim gibi yani buralarda yapılan e, şey gazetecilik değildir. Buralarda gazete diye satılan e, o e, paçavralar, o e, kağıt parçaları da gazete değildir. Onlar daha çok efendilerinin talimatları doğrultusunda çıkartılan propaganda, manipülasyon e, ve kirli bilgilerdir. Dolayısıyla hani e, biz e, işte e, hiç kimsenin e, gölgesinde olmadan e, efe, hiçbir efendimizi e, e, işte mutlu etme ya da işte tatmin etme ya da e, ikna etme e, kaygısını taşımadan e, Kürt ve Kürdistan'la ilgili e, gelişmeleri e, objektif, hani Kürtler kızsa dahi, Kürtlerin bir bölümü e, buna e, kızsa dahi e, kırpmadan, e, sağa sola e, çırpmadan e, olduğu gibi Kürt kamuoyuyla e, paylaşmayı görev edinmişiz. E, marjinalız e, bu anlamda e, hani e, biliyorsunuz benzeri kanalların, benzeri e, programların büyük bir bölümü tribünlere oynuyor. İşte krala e, oynuyor. Bizde dediğim gibi yani bu kaygılar yok olmadığı için de biz haberi olduğu gibi ancak e, Türk devletinin manipülasyonlarından arındırarak vermeye çalışıyoruz. Şimdi bu e, hani Amerika'nın e, yani Amerikan yetkili Amerikan yetkililerinin e, Kürdistan vurgusu e, gerçekten önemlidir. Şimdi e, Türkiye'nin işte e, hem Güney Kürdistan'da e, uzun bir süredir sürdürdüğü bu operasyonlarda, işte P K K'yi bahane ederek sürdürdüğü operasyonlarda hem de Rojava'ya e, yapmayı ya da planlamayı düşündüğü ya da kısmen e, yapmış olduğu e, e, bu e, yeni e, işgal hareketinin arifesinde e, Amerikalı yetkililerden gelen e, Bağımsız Kürdistan e, vurguları önemlidir. Mesela bunlardan bir tanesi e, işte Baas rejimi düşerken, Baas rejimi düşerken e, Bağdat'a Amerikan valisi olarak atanan e, ve aynı zamanda bir e, Kürt dostu olan e, Amerikalı emekli e, Ve Irak'taki ilk e, sivil valisi e, Jane e, Garner e, hani e, bu e, bağımsız e, Kürdistan e, e, vurgusunu çok çarpıcı bir biçimde yapanlardan e, bir tanesi. Şimdi bu e, basına verdiği bu e, Sayın e, Jay Garner e, basına verdiği bir mülakatta diyor ki bence Kürtler bağımsız e, bağımsızlık hayalinden asla vazgeçmemeli. E, böyle yapmaları bence onlar için e, hani e, şu andaki e, konjektür, koşullar e, hani onlar için e, bir e, bağımsızlık, bir e, özgürlük fırsatı doğurmuştur. Bu fırsatı çok iyi değerlendirmeleri, çok iyi anlamaları ve ona göre adım atmaları gerekiyor. Hani belki çok yakında değil ama bu fırsatı muhakkak değerlendirmeliler. Kürtlerin bağımsızlığını büyük bir Kürdistan'ın bağımsızlığı olarak şu an ifade etmesem de, yani bunu daha çok böyle şu an statülerin tartışıldığı Kürt parçaları için ifade etse de daha sonra bu farklı alanlarda, farklı şekillerde büyüyebilir diyor. Yani yani bunun da yani bu konjektürü, bu fırsatı iyi değerlendirmelerinin nedeni de nedenini de söylüyor. Bugün diyor bölgede Amerika var. Amerika'nın koruması altında bu adımlar atılabilir. Bağdat'ta İran ve Türkiye'ye karşı bu düşünülen bağımsız Kürdistan Amerika tarafından korunabilir. Ee, yine diyor ki e, Sayın e, Jane e, Garner, e, yani diyor ki e, Kürtler e, gerçekten e, çalışkan, özverili bir millet. Ben e, yani hem Bağdat'a gidiyorum, hem e, dönem dönem e, Şam'a gittiğim oldu, işte Ankara'ya gittiğim oldu. E, bir de Kürdistan'da, e, Erbil'de e, e, misafir olduğum e, oldu, oraya misafir olduğum oldu. Ben şunu gördüm diyor. E, mesela Bağdat'ta e, yani e, Araplar için diyor. Araplar diyor e, böyle iş yapmayı e, pek fazla sevmez. Daha çok e, kurdukları şirketler e, işte hükümetin, devletin e, finanse ettiği şirketler. Ancak diyor e, Kürdistan'da e, Aynen ifade şu: Kürdistan'daki tüm şirketlere baktım. Ee, Arap Irak'taki bu şirketleri göremezsiniz. Çünkü onlar ticaret yapmayı bilmiyor. Sadece hükümete çalışıyor ama e, Kürdistan'da artık çok güçlü olan bireysel e, kalkınma arzusunu görebiliyorum. E, sadece hükümete e, çalışmak yani e, e, çok fazla bir şey ifade etmez. Ancak Kürdistan'daki durum farklı, e, özel, e, bireysel e, çabaların olduğunu görüyorum. E, dağlarınız kadar e, Kürdistan'da artık çok güçlü olan bireysel kalkınma arzusu var. Dağlarınızda ne kadar zenginlik, doğal kaynakları olduğunu siz bizden daha iyi bilirsiniz. Dağlar doğal kaynaklarla doludur. Buralar çiftlik olarak kullanılabilir. Vadileriniz, ovalarınız var. Şimdi e, sorun Kürdistan'ın tarımsal potansiyeline e, odaklanacak bir e, sektörünüzün oluşmasıdır. Çünkü e, eğer e, birçok alanda e, tükettiklerinizin bir, e, birçoğunu kendiniz üretirseniz, işte Türkiye gibi, işte İran gibi e, ülkelere bağımlı kalmazsınız. Dolayısıyla bağımsızlık içinde e, çok daha e, emin adımlar atabilirsiniz. Burada Amerika e, ve Amerika'nın başını çektiği e, küresel e, güç e, Kürdistan'ı e, bu anlamda destekleyebilir. E, Kürdistan'ın tarım e, politikasını e, destekleyebilir ve bu anlamda ön ayakta olabilir diyor. Mesela diyor sizin diyor narlarınız diyor e, yerlere dökülürken, yani ağaçlardan ağaçlarından e, yerlere dökülürken ben diyor Washington'da e, bir nara on dolar veriyorum yani diyor. Bunları değerlendirebilirsiniz. Ancak diyor e, beni üzen bir şey var. E, gidin diyor siz de görün diyor Erbil'de ya da e, Hewler'de e, marketlere girin diyor. E, tatlı ürünlerinin e, hemen hemen hepsi e, ya Türkiye e, patentli ya da İran patentlidir diyor. Bunlar e, üzücü şeyler. Kürtler e, birçok şeyi e, kendileri e, üretebilirler ki e, bun, bunun için potansiyel var. Kürt iş insanlarının e, dünyanın birçok yerinde, birçok e, önemli e, mevkilerde olduğunu da biliyoruz. Bunların e, Kürdistan'da yatırımlarını e, güçlendirmeleri, yaptırımlarını toplamalarında e, bunun faydalarını hem onlar hem de e, Kürdistan görecektir diyor. Dolayısıyla e, bağımsız bir Kürdistan'dan söz ediyor Sayın Jen Garner. E, yine e, önemli e, bir e, açıklama daha var e, bu anlamda. Amerika Dışişleri e, Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanlığı'nın Irak'tan e, sorumlu yardımcısı Jim Fen e, Gevinfon, Gevinton e, Amerika Irak'ta uzun e, dönemli kalmayı planlıyor ve hedefi bağımsız Kürdistan'ı güçlendirmek e, açıklamalarında bulundu. Yani şimdi bakın, Güney Kürdistan federal bölge olduğu halde ve Amerikalıların hani bunlar, yani özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanlığı'nın Irak'taki sorumlusunun bunu bilmemesine imkan yok. Hani bir dil sürçmesi olmasına imkan yok. Bağımsız Kürdistan vurgusu yapıyor. Amerika'nın e, bölgede kalıcı olduğunu ifade ediyor ve amacının da bağımsız Kürdistan'ı güçlendirmek olarak açıklıyor. Yani bunu açık bir biçimde bütün dünyaya dekere ediyor. Bunlar e, e, gerçekten hani Kürt ve Kürdistan'ın geleceğiyle ilgili atılacak adımlarda önemli açıklamalardır. Özellikle bu açıklamaların Amerika Birleşik Devletleri tarafından açık bir biçimde ifade edilmesi. Şimdi bunlar Amerikan e, cephesinde yaşanırken e, Kürt cephesinde maalesef e, üzücü, talihsiz açıklamalar e, duyabiliyoruz. Mesela e, işte e, P K K'nın e, biliyorsunuz e, K C K olarak e, örgütlendi, işte adı öyle değiştirildi. Bunun e, işte şu anki e, yöneticisi ya da başkanı diyelim Cemil Bayık, sonuç itibariyle e, izlediği e, politikayı beğeniriz, beğenmeyiz, severiz, sevmeyiz. E, Kuzey Kürdistan'da e, baskın e, Kürt Özgürlük Hareketi ve çevrelerinin kale aldığı bir e, hareketin liderliğini yapıyor. Aslında dört parçada da etkili olan bir e, liderlik kurumu. Bu liderlik kurumunun başında duran e, Sayın e, Cemil Bayık E, iki gün önce yani talihsiz, Kürtlerin hani hiçbir biçimde çıkarına olmayan, Kürtlere, Kürdistan'a hiçbir faydası olmayan, düşmanı mutlu eden, işgalcileri, e, Kürtlerin e, haklarını bastırması konusunda daha fazla cesaretlendiren e, bir açıklaması oldu. İşte bizim e, devlet, devletçik e, gibi e, bir e, planımız, bir talebimiz olmaz. Bizim Esad'la, e, biz Esad'a e, e, karşı değiliz. Esad'la hiçbir zaman ilişkilerimiz kopmadı vesaire vesaire. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Esad'ı nasıl gördüğünü biliyoruz. Orada nasıl bir operasyon gerçekleştirdiğini biliyoruz. Yıllardır, on yıllardır orada bu despotik, bu e, diktatöryel yapılara karşı Kürtleri nasıl silahlandırdığını biliyoruz. Nasıl desteklediklerini biliyoruz. Bunlara kalsa Kürtleri yirmi dört saatte bir avuç suda boğarlar. Bir kaşık suda boğarlar. E, kaldı ki bugün Esad'ın da e, bir açıklaması oldu. Biz e, Kürtlerin e, statü kazanmamaları doğrultusunda bir çözüm e, paketini e, hayata geçiriyoruz. E, bu anlamda çalışmalarımız sürüyor. Yani bunlar tesadüf değil, tesadüfi açıklamalar değil ama e, işte dikkat çekmeye çalıştığımız şey şu ki Amerika bağımsızlık vurgusunu yaparken Kürdistan için böyle bir dönemde belki de tarihinde ilk kez Kürtlerin yeniden işgal e, hal kararlarıyla e, böyle e, hani ilişkilerinin e, böyle hani aslında ben hani ne diyeceğimi bilmiyorum. Aslında yani ne diyeceğimi biliyorum da yani şey kaçar diye ifade etmiyorum. Yani arkadaş nedir bu ya? Ya adama sormazlar mı? Yani madem Esad'la bir sorunun yok, madem ona karşı değilsin, madem Suriye'nin, Irak'ın, İran'ın, Türkiye'nin birlik ve beraberliğinden yanasın, bunların birliğini, bir yani bütünlüğünden yana hiçbir eylemin, tavrın yok.
Yani kırk yıldır Kürt çocuklarını dağda, mağaralarda niye tutuyorsunuz? Size çay kahve yapsınlar diye mi? Yani insan so- ister istemez soruyor yani. Size kebap pişirip önünüze koysunlar diye mi tutuyorsunuz oralarda? Yani Kürtlere statü istemiyorsunuz. İşgalcilerle bir sorunuz yok. Esad'a karşı değilsiniz. İşte bilmem buna şuna karşı değilsiniz. Suriye'nin bütünlüğünden yanasınız. Birliğinden yanasınız. E o zaman bu yani ki o çocukların arasında bizim de çocuklarımız var, akrabalarımız var. E niye tutuyorsunuz bunları? Yani ister istemez insanın aklına şöyle bir şey geliyor. Yani size servis yapsınlar diye tutuyorsunuz. Yine e, işte bu Amerika'nın e, biliyorsunuz e, Türkiye ile ilişkileri e, yani hepinizin malumu dönem dönem işliyoruz. Şimdi e, Erdoğan ve Türk devleti gerçekten yani izole olmuş bir durumda. Dünyada e, neredeyse hani istenmeyen, hani kendileri e, on e, elçiyi sözde istenmeyen adam ilan edip sınır dışı edecekler yani bu tezgahla. Bu tezgahı biz biliyoruz. Daha önce anlattık bundan önceki programda. Bunun e, bir amacı var. Amerika tıpkı e, ya da Amerika'nın başını çektiği küresel akıl tıpkı Irak gibi, tıpkı Suriye gibi e, Türkiye'ye de müdahale etmek için, yani askeri bir müdahalede bulunmak için bir süre daha Erdoğan'ın iktidarda kalmasını istiyor. Belli, bunu açık ifade etmiyor. Ve bu on elçinin bu bildirisini biz bu çerçevede değerlendiriyoruz. Çünkü Amerika ve küresel akıl şu okumaları yapıyor. İşte anket sonuçlarıdır, işte kamuoyu yoklamalarıdır, şudur budur. Gittikçe Erdoğan ve partisinin oy kaybettiği biliniyor. Hatta hani eğer bir aksilik çıkmazsa karşı tarafın kazanabileceği öngörülüyor. Yeniden işte Erdoğan'ı parlatmak, işte içeride hani oy sayısını artırmak için hani belki direkt Erdoğan'ın hani ben böyle bir destek istiyorum, böyle bir şey istiyorum ki bir süre daha iktidarda kalayım talebiyle değil. Küresel akıl, ki öyle inanıyorum, Bu inanca varmış. O on büyükelçinin o beyanatı bu, bu çerçevede e, verilmiş bir beyanattır. Çünkü sonuçta arayı da buldular. Erdoğan'ın böyle bir e, çıkış yapacağını da biliyorlardı. Bu çıkış ona işte kaybettiği prestijini biraz böyle e, hamaset yaparak içeride belirli bir e, kaç puan daha kazandırabilir. Sonuç, seçim sonuçları ne olur e, bilmiyoruz. Çünkü seçimlerin ne zaman yapılacağını bilmiyoruz. Ama bu hamleyi e, ben böyle değerlendiriyorum. Şimdi dolayısıyla e, dünyadan izole olmuş Türk devleti mesela durmadan işte biz e, Amerika Birleşik Devletleri e, Başkanı Sayın Biden'la işte Roma'da görüşeceğiz, yok bilmem şurada görüşeceğiz. E, sanırım e, bu e, as, aslı astarı olmayan e, ve Türk medyasının sürekli böyle işlediği e, bu tartışmaya nokta koymak için Beyaz Saray'dan da bir açıklama yapılmış. E, Beyaz Saray e, Sözcüsü e, Sayın Jen e, Psaki, e, Türkiye e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip e, Erdoğan'ın e, Sayın Biden'la e, görüşeceği haberleri üzerine e, bir e, basın açıklaması yapmış. Basın açıklamasında aynen şunu söylüyor Jen e, Psaki. Amerika'nın Türkiye Büyükelçisi ve diğer e, evet bu açıklamanın e, alt kısmı Amerika'nın Erdoğan hükümetine sadık e, Erdoğan ile e, Biden arasında yapılacak görüşmeye Sayın Biden'ın henüz karar vermediğini e, ifade etti. Yani böyle bir e, bizim gündemimizde böyle bir görüşme yok. Sayın Biden'ın Erdoğan'la görüşme e, e, görüşeceği ya da görüşmek istediği gibi bir e, planı, bir e, gündemi yok. E, ve aynı e, basın açıklamasının e, alt kısımlarında şuna dikkat çekiliyor. Amerika'nın Türkiye Büyük Elçisi ve diğer dokuz elçinin Türkiye insan hakları aktivistini serbest bırakması için çağrıda bulunanları nedeniyle geçen hafta patlak veren e, demokratik krize de e, değiniyor. E, orada diyor ki Amerika açıklamanın içeriğini e, asla geri çekmedi. Biz e, büyükelçilerin e, yapmış olduğu açıklamanın e, arkasındayız. E, bu anlamda bir geri çekilme, bir özür e, söz konusu değildir. Yani dolayısıyla Türk devletinin e, işte asparagas, e, işte e, masa başı ya da işte beyanatla okuduğu haberlerin e, nasıl birer e, manipülasyon e, bombardımanı olduğunu e, siz de bu açıklamalardan görüyorsunuz. İşte güya Erdoğan Roma'da e, e, Sayın Biden'la e, baş başa görüşecek, yok bilmem şurada görüşecek, yok dün şurada şöyle görüştü. E, kaldı ki e, işte yine bu F on altılar var biliyorsunuz. Onlarla ilgili de e, hani işte geldiler gittiler, biz dedik ki bizim işte hakkımızı yiyemezsiniz, yapacaksınız, edeceksiniz falan. E, bununla ilgili de e, Amerika'da e, sanırım e, onlarca e, parlament e, Sayın Biden'a bir e, mektup yazarak e, Türk Devleti'nin e, bu talebinin karşılanmaması gerektiğini e, ifade ettiler. Nedenini de Türk Devleti'nin Amerika'nın e, Orta Doğu'daki e, düşmanlarıyla birlikte hareket ettiğini, düşmanlarıyla birlikte faaliyet yürüttüğünü e, ifade ediyorlar. Yani bu e, senatoda bu senatörlerin e, Biden'a gönderdiği mektupta resmen şu deniliyor. E, Türkiye'nin F on altılarla ilgili talebi reddedilsin. Nedeni çünkü Türkiye bizim dostumuz, müttefiğimiz falan değildir. E, Türkiye'nin e, ya e, yani daha çok Türkiye bizim düşman cephesinde yer alan, düşman tavırları içerisinde, Amerika'ya karşı düşman tavırları içerisinde olan güçlerle değerlendirilmesi gereken bir ülke olduğunu ifade ediyorlar. Yani Türk medyasına çıkarılan bu asparagasçıların Amerika ile ilgili, Kürdistan'la ilgili, Kürtlerle ilgili e, yaptıkları asparagas haberlere bakmayın. E, bunlar efendilerinin ellerine tutuşturduğu beyanatlardır. Yeni bir programda yeniden görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Kanalımıza destek olmayı, yaptığımız programları paylaşmayı, likelamayı, yaptığımız programların altında yorumlar yapmayı unutmayın ki bu kanal daha farklı kesimlere ulaşabilsin. Dostça kalın. Bizi dinlediğiniz için ya da bundan sonra dinleyecek olan arkadaşlara, dostlara şimdiden teşekkürlerimizi iletiyoruz. Dostça kalın.